Evet, şimdi girilen bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan kodları yazacağız. İlk olarak tau sayıları nedir? Tau sayıları bir sayının pozitif bölenlerinin adedine bölünen sayma sayısıdır. Şimdi şöyle başlayalım. Console writeLine ile direkt sayı giriniz. Başlık. Sonrasında int sayı eşittir. Sayıyı integer cinsinden to int 32'ye eşitliyoruz ve okutacağız. Convert nokta to int 32 yes. Console readline. Sonrasında <clears throat> integer pozitif bölen sayısı kısaltmış olarak yazıyoruz. Sıfıra eşitliyoruz. Daha sonrasında for döngüsünde integer i eşittir 1, i küçük eşit sayı ve i plus plus yapıyoruz. For döngüsünü birden başlattık. Bunun altına geçiyoruz. Süslü parantez açıyoruz. If bir eğer döngüsü açıyoruz şimdi. Sayı mod i eşittir 0. Sayının i'nin bölümüyle kalanı sıfıra eşitse eğer, bunun altına geçiyoruz. Pardon. Tekrar bir tane süslü parantez, pozitif bölen sayısı plus plus yapıyoruz. Sonrasında Bunun altına tekrar bir if açtık. Sayı mod pozitif bölen sayısı eşittir 0 tekrardan. Sonra bunun altına tekrar süslü parantez açtık. Artık console write line sayı artı bir tau sayısıdır. Eğer sayıyla pozitif bölen sayısının modundan kalan sıfırsa aşağıya yazdırıyoruz console write line ile. O sayı bir tau sayısıdır. Şimdi bunun altına eğer değilse else console write line sayı artı bir tau sayısı değildir. Else değilse demek. Değilse ise console write line ile bir tau sayısı değildir ekrana yazdırıyoruz. Bundan sonra buraya, sonrasında da bunun altına console readline'la bütün kodları okutuyoruz. Bir hata, şurayı şöyle yazıyoruz. Şimdi hata yok. Kaydediyoruz ve şimdi çalıştırma ekranını açacağım. Çalıştıralım. Bir sayı girelim. 9 mesela. 9 bir tau sayısıymış. Sonra başka bir sayı girelim. 34 mesela. 34 bir tau sayısı değilmiş.
Şuralara boşluk bırakalım. Tekrar bakalım. Evet. Şimdi daha düzenli gözüküyor. Bu kadar.